Çok güzeldi, çok enerjikler. Yani zaten çok iyi oyuncular, kas çok güzel olmuş. Tansu'nun da sanırım ilk yönetmenliği, çok başarılı buldum her anlamda. Gayet keyif aldım. Çok yüksek bir oyundu. Yani eminim ikinci perdesi çok güzel olacak. Nice 15. 25. 50. senelere.
Oyun bence muhteşemdi. Çok güldük gerçekten. Bir saniye gülmeden duramadık.
Karşılıklı terledik. Portakalı tattık.
Vallahi portakal suratımıza geldi yani. Bayağı iyiydi. Çok çok hoşumuza gitti. Çok güzel oyundu. Herkes çok başarılıydı. Bütün oyuncular tek tek. Vallahi o nice 15 senelere 30-45 yani bu gitsin böyle devam etsin.
Gayet güzeldi. Biraz uzundu ama eğlence bayağı fazlaydı.
Evet, biz büyük bir beklentiyle gelmiştik. Şu ana kadar karşıladı. Güzel geçti şimdiye kadar. Bakalım ikinci yarıda ne olacak.
Nice 15 senelere diyelim.
Evet, tebrikler.
Oyun çok güzel. Ben ikinci seyredişim. Yani çok beğendim yani.
Koca Mustafa Paşa'da böyle bir tiyatro olması çok güzel ve devamını getireceğiz. Devamlı geliyoruz zaten.
Ben çok beğendim. Bir kere çok dinamikti, çok hareketliydi. Hiç sıkılmadan sahneden bir an böyle mimiklerinden bile gözümü ayırmadan izledim. Bence burada Semaver Kumpanya hep olsun. Ve oyuncu kadrosu çok iyi. Öğrencilerle de sanırım daha da kuvvetlenecek. Sonsuza kadar kalsın burada.
Oyun çok eğlenceliydi, çok güldük, çok eğlendik açıkçası. İş çıkışı çok iyi geldi. Herkese öneriyoruz. Bayağı güldük.
Evet, yani sıkılma sahneleri oluyormuş gibi tam arkasından espri geliyor, oyunu bağlıyor yeniden, çok güzel oluyor oyun için.
Kopmadı yani oyun, çok güzeldi.
Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi.
Bir de Türkiye oyunu olmuş. Yani Türkçe'ye çok güzel uyarlanmış. Çok hoşumuza gitti. Bir de biz ne yaptık oyundan önce? Serkan Bey'i.
Serkan Keskin'i dışarıda yakaladık. Bir fotoğraf çektirme imkanımız oldu.
Evet,
Benim ilk izleyişim oyunu. Ve gerçekten çok eğlendim. Çok keyifliydi.
Anlayışı için de teşekkür ederiz.
Evet.
Oyuna yetişmesi gerekiyordu ama oyun çok güzeldi, onu söyleyebiliriz yani.
Biraz acelesi vardı. Kesinlikle.
Daha Evet, çok devam etsin.
Nice nice 15. sezonlara diyelim.
Biz bundan sonra geleceğiz sanırım. Çünkü oyunlar çok güzel gözüküyor.
Evet.
Hepsi için teşekkür ederiz.
Buranın Semaver'in müdavimi olacağız.
Bizim oyuna ikinci gelişimiz. Bence Molière Cimri'yi Semaver için yazmış. Sen?
Çok keyifli. Çok keyifli. Tekrar geliriz mutlaka.
Müdavim olduk bu arada. Kombine istiyoruz artık.
Evet, kombine istiyoruz.
Evet. Nice 15 yıllara hep bizimle beraber, hep Semaver'le birlikte inşallah.